Sözde senden kaçıyorum dolu düzgün atlarla, bazen sessiz sedasız epekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla, karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğum fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla, sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle, Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsan kare sevdaya en azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı anlarsın dinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle. Ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öpöz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, burada yanım yöremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin.